Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sesim daha tam açılmamış, şu anda fark ediyorum çünkü yeni uyandım ve daha önce hiç konuşmamıştım. Yeni bir vlog günümüz. Bugünü yine birlikte geçireceğiz ama bu kez Banff'te olacağız. Daha önce de Banff'e gitmiştim, bir video çekmiştim ama bu tarz vlog tarzında değildi. Böyle daha çok size oraları göstermek içindi. Şimdi arkadaşımla birlikte planladık. Gideceğimiz yerleri de az çok belirledik. Bakalım ne kadarına gidebileceğiz bilmiyorum ama biz de görmediğimiz yerlere gidelim istedik. Şimdi birazdan arkadaşım gelecek. Çok az vaktim kaldı. Şimdi bir sandviç hazırlayacağım çünkü daha kahvaltı yapmadık. Kahvemiz hazır. Sandviçimizi alacağız. Kahvemizi alacağız. Gideceğiz. Yola çıkacağız ve birlikte çok güzel bir gün geçireceğiz. Ekmeğin tombulluğuna bakar mısınız? Bunu bir de çeyrek yapacağım dolayısıyla. Çünkü bu bize bütün gün yetecek boyutta bir ekmek. Bakar mısınız? Bu arada çıkmadan vlogumda bu kedimi de yer vermek istedim. Bu misafir kedi çok büyük. Oreo. <laughs> Zaten daha önce bahsetmiştim. Arada kedi bakıyorum. Ve bu da bize 12 günlüğüne geldi. Şunun suratının güzelliğine bakın. Çok tatlı. Bununla çok mutluyuz. İlk başta çok çekingendi, çok utangaçtı. Şimdi böyle, böyle pamuk gibi bunu alıyoruz. Böyle kucağımızda tutabiliyoruz. Çok dobiş. Ama onunla da sizi tanıştırmak istedim. Bay bay. Hoşçakalın. Burcu ile buluştuk. <laughs> Yola çıktık, şimdi gidiyoruz. Ne kadarlık yolumuz var? Yani bir saatini falan yolun 45 dakika falan açtık galiba.
Evet.
Şimdi 1,5 saatlik yolumuz kaldı. Ama bir yerde bir duracağız, mola vereceğiz, kahvemizi içeceğiz, kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra da farklı farklı göle gideceğiz. Sonra oradan çıkacağız, başka bir göle gideceğiz. Sonra oradan çıkacağız, mağaraya gideceğiz.
Bir mağara gideceğiz, evet.
Evet, Calgary'de.
Sonra da bir müzeyle.
Sonra bir müzeye gideceğiz. Sonra kasabaya gideceğiz, Banff'e gideriz. Sonra orada bir güzel yemeğimizi yiyeceğiz ve günümüzü böyle kapatmayı planlıyoruz. Tek şeyim ayı çıkması. <laughs>
Ayı spreyimiz var.
Var mı?
Var, aldım yanıma.
Süper, tamam. Yani ayı endişem var biraz. Daha önce hiç denk gelmedim açıkçası ama ne olur ne olmaz. Bir de bugün biraz daha sakin bir günü tercih ettik. Dün burada Şükran Günü kutlaması vardı. O yüzden de insanlar dışarıda olur diye dün gitmedik. Hava aslında çok güzeldi ama bugün daha sakin olsun diye bugün tercih ettik. İşte bugün de acaba çok sakin olur da böyle karşımıza bir şeyler çıkar mı endişesi var.
Texas Gate'den geçiyoruz. Şimdi biraz.
Sallanabilir. Okey, durdum. Neyse bakalım, çıkarsa da birlikte görmüş olacağız. Çekebilirsek video çekeriz.
Umarım görmeyiz.
<laughs> Yani ama umarım görmeyiz. Evet, ayı spreyimizi yanımızda bulunacak. O zaman kahvaltı yapacağımız yere geldik değil mi?
Geldik, evet.
Süper. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hadi görüşürüz. Kanada'da sokak köpeğiyle karşılaştık. Şaka mısın sen? Ay canım.
Geldik. Banff'e gireceğiz birazdan. Şimdi girişteyiz. Burada kimliklere bakıyorlar ve bir de giriş ücreti var ama dur, devamlı birazdan söyleyeceğim. <laughs> Şimdi Banff Ulusal Parkı'na girdik. Burada bize böyle bir fiş veriyorlar. Biz Kanu uygulamasıyla girdik. Daha önce de başka bir videoda bahsetmiştim. Eğer PR'ınız varsa bu uygulamayı indiriyorsunuz ve Banff Ulusal Park'tan ve birçok yerden ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Normalde buranın girişi 10 dolar gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. 10 küsür dolardı kişi başı ama biz ikimiz de ücretsiz bir şekilde girdik ve bunu arabanızın camına yapıştırıyorsunuz. Ve bütün park içerisinde böyle rahatça dolaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu kısımda inanılmaz sinir oldum. Çünkü mikrofonum nedense asla ses almamış. Neyse ben size üst ses yapayım, kusura bakmayın lütfen. Şimdi burada şeyi anlatıyorum, işte buraya gelişimiz yaklaşık 2-2,5 saat sürdü ve çok yağmurlu bir yolculuk yaptık. Özellikle sonlara doğru yağmur çok kötü bastırdı. Ama buraya indiğimizde biraz dinmişti. O yüzden daha rahat dolaşabildik. Düşündüğümden çok daha kalabalıktı. Ondan da bahsediyorum.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Never stop as we shout from the top.
Şimdi canlarım, Banff'in içindeki mağaraya geldik. Burayı daha önce görmemiştim. Nasıl bir yer bilmiyorum. Buraya da normalde giriş ücretli. Fakat yine bu uygulama sayesinde ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Bu arka tarafta hem de küçük çaplı bir müze de varmış. Onu da bir dolaşacağız. Hem de bir mağaranın içine gireceğiz. Bakalım nasılmış, merak ediyorum ben de. Hadi. Şöyle burada birazcık eğilerek yürümemiz gerekiyor. Alçak çünkü. Karanlık ve çok sakin. Oh. Wow. Oh. Arkadaşlar aşırı kötü kokuyor. Burnumun direği sızlıyor şu anda. Burada böyle bir... Of, Burcu çok kötü kokuyor. Kokusu böyle olmasa <laughs> inanılmaz tatlı ve güzel bir yer ama çürük yumurta gibi kokuyor. Duramıyorum. Neyse, böyle bir yer. Yani bizim Türkiye'deki mağaralardan sonra tabii burası hiçbir şey, öyle düşünüyorum açıkçası. Yine gelmiş görmüş olduk. Size de göstereyim. Tabii ki çok güzel. İnanılmaz ağır bir koku var. Eğer bu koku olmasa gerçekten çok mistik, çok büyüleyici görünüyor burası. Şuradan şöyle bir yukarıya açılan bir şey var. Gerçekten çok etkileyici. Bizim Türkiye'deki mağaralar gibi değil tabii ki, yani orası ekstra ama.
Koku buradan geliyormuş işte.
Arkadaşlar böyle bir koku yok. <clears throat> Şimdi şurada böyle baktığınızda videolarda, fotoğraflarda eminim çok güzel görünüyordur. Çünkü ben de baktığımda çok güzel görünüyordu ama Allah belamı versin, çürük yumurta kokuyor. Ve yani hello. Neyse anlamıyordur.
Umarım benim söylediklerimi anlamamıştır ama yüz ifadelerimden anladı büyük bir ihtimalle. Neyse. İnanılmaz kötü bir şey var, koku var. Fakat onun haricinde tabii ki görsel olarak güzel. Ama ben daha fazla dayanamayacağım. Ay. Yok, gösteremeyeceğim, çok kötü. Yani burası genel olarak böyle tatlı bir alan aslında. Şöyle genel bir göstereyim size. Ay, midem çok kötü bulandı ya. Neyse. Yani tabii ki hepsi bir emek ama şöyle düşünüyorum. Çalıştığımız yerlerde de biz böyle dönemsel organizasyonlar yapıyorduk. Etkinlikler düzenliyorduk ve orada hazırladıklarımız da zaten bu tarz, hatta bundan daha güzel tasarımlara sahip çalışmalardı. O yüzden böyle sanki birazcık özensiz gibi ya da bizim özen gösterdiğimiz şeyler biraz daha farklı olabilir. Burası için gerçekten çok heveslenmiştim. O yüzden bir miktar hayal kırıklığı yaşadım açıkçası. Yani küçük, okey, küçüklüğüne, yani küçük. Bir de böyle şey oluyor yani, kendi ülkenin güzelliklerinin çok daha farkına varıyorsun. Ve şeyi de anladım. Yurt dışından gelip de bu kadar etkilenmeleri o kadar normal ki yani bizim ülkemizdeki bütün o güzelliklerden. Burada böyle küçücük yerleri böyle değerlendiriyorlar. Güzel, dediğim gibi sadece tek sıkıntısı koku. Google yorumlarına falan da daha önce hiç bakmamıştım. Belki hani biri bununla ilgili bir şey yazmıştır, söylemişlerdir. Ama dolaşmanızı etkiliyor, gerçekten engelliyor. Burada bayağı serinledi hava. O yüzden böyle şimdi kalın montumu giydim. Hadi bakalım. Bu ne olabilir arkadaşlar? Burada böyle bir şey bulduk. Search and find. Bilenler yoruma yazsın lütfen. Hiçbir fikrim yok. Kapağını da açamadık. Yani zaten şuralar böyle kapalı kapalı. Ama bir maksadı var belli. Fakat ne olabilir? Şimdi bir tane kanyon varmış. Yani oraya doğru yürüyoruz.
Arkadaşlar burada hala çok kötü bir koku var. Şimdi Burcu söyledi, kükürt dağı varmış burada. Ve bu da o koku, yani inanılmaz. Zaten çok fazla maruziyette de bayağı zararları varmış. Kısa süreli de bile böyle baş ağrısı yapıyormuş, işte burunda yanmalar yapıyormuş. Gerçekten de öyle, yani dayanılacak gibi değil ve sebebini anlayamamıştım bir türlü. Sebebi buymuş. Sizi de aydınlatayım istedim. Bayağı kötü. Hadi o zaman günümüze devam ediyoruz. Boynuzlara bak.
Araba geliyor ileride.
Ve dünyanın en güzel kasabalarından biri olarak kabul edilen Banff'in kasabasına geldik. Daha önce de buraya gelmiştim. Yine göstermiştim. Tekrar böyle gezelim istedim birlikte. Arkadaşlar şimdi burada çalışan, burası çok büyük bir şekerci. Hep buraya girmek istiyordum, merak ediyordum. Burada çalışan kıza da sordum. Buradaki en ilginç ürününüz nedir diye. Ve gerçekten bana çok ilginç ürünler gösterdi. Gösteriyorum size. Bir tanesi böyle bayağı bildiğiniz ne varmış bunun içinde? Yani çekirgeli bir şeker. Ve bunun yanı sıra şöyle larvalı şeker ve bunların hepsinin içindeki şekerler gerçekmiş. Başka şöyle kameramı sonra Bakar mısınız? Yani içinde bayağı bunun akrep var ve akrepli şeker. Deneyemem. Belki de alerjim var gerçekten benim. Nereden bileyim? Yani böyle şekerler var burada ve çok fazla tercih ediliyor bunlar dediler. Yani büyük bir ihtimalle yine videolar için falandır diye düşünüyorum. Bu neymiş? Kriket diye yine böyle çekirgeli bir şeker. Gerçekten çok değişik şekerlemeler var. Ama bunları deneyemem. Yani denemeyeceğim çünkü çok kötü görünüyorlar. Sadece size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, çok acıktık. Şimdi Banff'teydik zaten biliyorsunuz en son. Burada Old Spaghetti Factory diye bir yere geldik. Çok tatlı bir yer. Eğer buraya yolunuz düşerse bence uğrayın muhakkak. Böyle güzel atmosferi var. Yemekleri de çok lezzetli. Daha önce deneyimlemiştik. Şimdi yine oraya geldik. Menümüzü, yemeğimizi sipariş ettik. Onlar da gelince zaten size göstereceğim. Şimdi böyle şey geldi. Sarımsaklı tereyağı ve ekmek geldi. Onunla birazcık kendimizi, nefsimizi körelteceğiz. Ondan sonra da yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi önce böyle minestrone çorbası sipariş ettik. Bunu içeceğim. Ondan sonra da spagettimiz gelecek. Onu yiyeceğim. O zaman bize afiyet olsun. Canım arkadaşlar. <laughs> Saçıma bak. Allah'ım, karşınıza bu halde çıktığım için çok özür dilerim canım arkadaşlarım. Şöyle aslında günümüzü bitirmiştik. Ben kapanış yapacaktım size. İşte seyahatimizin devamında. <laughs> Kafam o kadar gitti ki. Banff'in devamında kapanış yapacaktım. Fakat bir gün sonra saçımı kendi kendime kesmeye karar verdim. Ve gördüğünüz gibi batırdım. Zaten beni Instagram'dan takip edenler görmüştür. Epey kişi dalga geçti. Bir kısmını da çok beğendi. <laughs> Neyse, saçlarımı mahvettim. Çok kötü kestim. Halbuki YouTube'daki videolarda izliyordum. Diyordum ki aa aslında o kadar da zor değil, ben de yaparım falan filan derken yapamadım ve batırdım. Türkiye'ye gidene kadar sabredecektim. Çünkü bir ay sonra falan Türkiye'ye gideceğim. Yeah, no problem. Ama sabredemedim ve Türkiye'ye gidene kadar sabredecektim ama sabredemedim. O yüzden şimdi kuaföre geldim. Kanada'da ilk kez saçımı kestireceğim. Çok heyecanlıyım ve gerginim. O yüzden bu ilk deneyimimi de sizinle paylaşayım istedim. Şimdi AVM'nin içinde bir kuaföre geldim ama bizim düşündüğümüz gibi böyle Türkiye'deki AVM içi kuaförler gibi değil burası. Ama yine de bakalım, bir şansımızı deneyeceğiz. Bana şans dileyin. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Çok heyecanlıyım. Ara ara size böyle güncellemeler yapacağım. Farklı bir tarz uyguluyor şu anda. Önce sprey sıkıyor. Düzleştirecek ve ondan sonra kesime başlayacak. Yani kuru saç kesimi yapacakmış. Bakalım.
Saçımı da yıkadık. Burada şimdi şöyle göstereyim. Şu lavaboyu şöyle gördüm. Burada arkaya doğru yaptık, yıkadık. İlk başta bir korktum öne doğru mu eğileceğim acaba diye ama <laughs> no, no problem. Neyse ki normal bizimki gibi yıkandı. Masajımla birlikte çok güzeldi. Şimdi son şeylerine geçiyoruz. Yeah. Canlarım, saçım bitti. Bence çok tatlı oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani çok daha sağlıklı görünüyor şu anda. Ve yumuşacık oldu. Böyle bu tarafa doğru da atabiliyorum ki benim için bu önemli. Bir de şu tarafa doğru da <laughs> atabiliyorum. Buraya doğru da atamıyormuşum. Neyse, bir arkasına da bakın. Arkası da böyle. Boyundan çok aldırmadım. Yani yine bayağı gitti aslında ama şuralarımda falan da saçlarım benim çünkü. Yine bir karış gitmiş. O kadar belli olmasa da. Ama bence çok güzel oldu. Şimdi buradan çıkalım, ben size detayları anlatırım zaten. Birazcık dedikodu yaparız ufak tefek. Bir yemek katına gidelim, orada neler varmış bakayım. Orada da videomuzun kapanışını yapalım. Yani şey şu anda klasik Tuğçe. Okey. Hiç beni korkutacak gibi bir durum olmadı. Hadi gidelim diğer tarafa. Evet canlarım, şimdi buradaki Core AVM'nin içindeyim. Burası inanılmaz güzel bir yer. Daha önce bunu Instagram'da ben Reels olarak da paylaşmıştım. Böyle her taraf yemyeşil, sanki dışarıdaymışsınız gibi. Şu arkamdaki havuzun içerisinde de böyle kocaman kocaman balıklar var. Çok tatlı. Şimdi kuaförle ilgili düşüncelerimi söylüyorum. Bence kesinlikle çok tatlıydı. 90 dakika falan sürdü benim işlemim. Yıkadı, işte fön çekti, güzelce kesti ve her aşamasında sordu. Bu boy iyi mi, bundan memnun musun, şu anda nasıl hissediyorsun? Böyle çok keyifliydi bence o anlamda. Hiç kasılmadım, gerilmedim. İlk başta heyecanlıydım. İşte o saçımı yıkayacağı zaman falan acaba yüzümü böyle şey mi yapacağım, işte arkaya doğru mu yıkayacak, nasıl olacak falan diye bir endişelendim ama neyse ki bizim bildiğimiz tarzda yıkadı, bir de güzel masaj yaptı. O yönü de güzeldi. Sonra işte Türkiye'deki ilk Türk müşterisi de benmişim, öyle söyledi. Yani başka dedi şu ana kadar Türk bir müşterim olmamıştı ya da hani konuşmamıştı bilmiyorum ama hani bir ilk kez siz oldunuz falan dedi. Ondan sonra ne diyordum? Ha işte Türkiye'deki kuaförleri sordu. İşte Türkiye'deki kuaförler nasıl falan. Ben dedim işte orada dedim daha yüksek sesli müzik var. İşte biraz daha salonlar büyük. Çok daha fazla kalabalık insanlar, yani çok çalışanlar oluyor. Ve dedim işte Türkiye'deki kuaförlerde dedim. Hemen dedim işte çay içer misin, kahve içer misiniz? Ondan sonra işte tatlı, biraz abartarak da anlatıyorum işte tatlı yer misiniz falan diye soruyorlar dedim. Sonra bir tık birazcık utandığını hissettim kadının. Ondan sonra şey dedi, ya burada kahve var bizde de içer misiniz falan dedim, yok teşekkürler. Ve bayağı Kanadalıymış yani doğduğundan beri Calgary'de yaşıyormuş, Calgary doğumluymuş falan filan ama çok tatlıydı. Sohbeti muhabbeti çok güzeldi.
Ben saçımdan çok memnun kaldım açıkçası. Yani okey, ne olabilir? Zaten katlı saç kesimi istiyorum. Ben öyle çok büyük, çok yüksek beklentileri olan ya da hani böyle incik cincik her şeyi inceleyen insan da olmadığım için benim için gayet güzel bir saç kesimi ve güzel bir deneyim oldu. İşte bahşişi, vergisi hepsi içinde 100 dolar ödedim. Yani sürekli saç kestirmediğim için bence okey bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Oradan çıktıktan sonra da Sephora'ya gittim. Geçen hafta doğum günümdü, 7 Ekim. Dedim ki benim hediyem varmış burada. <laughs> Şey seçtim, parfüm seçtim. Böyle küçücük. İçinde işte minik minik tester parfümler var. Mutlu oldum. Yani sonuçta hediye, hediyenin büyüklüğü olmaz dedim ve kabullendim. Aa, çok çocuk sesi var ya. İnanılmaz. Bayağıdır arkamda da birileri var, çocuklar var. Sonra acıktım tabii ki. Çok sık acıkıyorum ilginç olmayan bir şekilde. Burada yeni bir şey gördüm. Sushi taco çıkartmışlar. Sushi'den taco yapmışlar. Hoşuma gitti. Onu aldım. Bir de yanına normal sushi aldım. Şimdi onları yiyeceğim. Ondan sonra da bir kahve içeceğim. Sonra da eve geçeceğim ve videomu kurgulamaya başlayacağım. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Benim içime sindi açıkçası. Böyle mümkün olduğunca dolu dolu bir video çekmeye çalışıyorum size. Ama bundan sonraki video da güzel olacak çünkü Vancouver'a gidiyoruz 2 gün sonra. Vancouver'da işte 2,5 gün falan kalacağız. O yüzden size orada da güzel videolar çekmek istiyorum. Uçak biletimizi aldık, Airbnb evimizi tuttuk. Şu anda her şeyimiz hazır. O yüzden de çok heyecanlıyım. O zaman videoyu kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin ve kanalıma abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.